Son dönemde Türkiye'nin birçok bölgesi yapılan hizmetlerle ihya olarak büyük bir değişim gösterirken Nevşehir ise istediği hizmetleri bir türlü alamıyor. Denizin altından yapılan tünellerle ve dağlar delinerek ulaşımın kolaylaştığı şehirlerin aksine Nevşehir ise şehirler arası ulaşımda dahi istenilen kalitede yollara kavuşamıyor. Nevşehir Aksaray Karayolu yıllardır yapılıp tamamlanamayarak yılan hikayesine dönerken Nevşehir Kayseri yolunda da benzer bir durum olduğu ortaya çıktı. Yaşanan onca gelişmeye rağmen Nevşehir Kayseri yoluna taş asfalt atılması vatandaşlarda büyük bir şaşkınlık oluşturdu. Vatandaşlar denizin altına yollar yaparak araçları ve metroları geçiren, dağları delen ve köprüler yapan devletimiz ulaşımı kolaylaştırırken konu Nevşehir olunca eski ulaşım tekniklerini bize reva görüyor. Kayseri Nevşehir karayoluna halen taş asfalt seriliyor. Böyle bir şey olamaz. Nevşehir bu kadar mı sahipsiz ve öksüz? Yıllık beş milyona yakın yerli ve yabancı turisti ağırlayan Nevşehir'de yolun yanı sıra hızlı tren projeleri erteleniyor. Hava yollarında ise yapılması gereken yatırımlar da sona bırakılıyor diyerek tepkisini gösterdi.